Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ta düzenlenen Uluslararası Korkut Ata Film Festivali ödül töreniyle sona erdi. Festivalde T R T ortak yapımı Sadık Ahmet filmi en iyi yönetmen ödülünü aldı. Festivalin en iyi filmi Türkmenistan ve Özbekistan ortak yapımı Mahtumkulu Firaki seçilirken Türkiye'den belgesel dalında katılan Vaveyla filmi ikinci oldu.
Türksoy'un ev sahipliğinde düzenlenen Uluslararası Korkut Ata Film Festivali ödül töreniyle sona erdi. Festivalde Türkiye'yi uzun metraj dalında temsil eden T R T ortak yapımı Sadık Ahmet filmi en iyi yönetmen ödülünü aldı. En iyi yönetmen ödülünü alan Hakan Yonat duygularını paylaştı.
Yakın tarihimizin bu kadar önemli bir şahsiyetini, e, hayatından bir kesiti, biyografisini, e, onun kurduğu cümleleri doğru anlatmaya çalışarak bir film yapmaya çalıştık. İnşallah bunun gibi e, birçok tarihimizdeki önemli kahramanların filmini yaparak hem kültürümüzü hem bu topraklardaki değerleri e, gençlere anlatabileceğimiz fırsatlarımız olacak diye düşünüyorum.
Buyurun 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 buyurun. Hoş geldiniz.
Filmi izleyenler arasında Doktor Sadık Ahmet'in eşi Işık Sadık Ahmet de vardı.
Bu filmin çekiminde M C G'ye, Kültür Bakanlığı ve T R T'ye teşekkür ediyorum. Sadık Ahmet ölmediğine inanıyorum. Bu filmle yaşayacak, yeni nesillere daha güzel e, mesajlar verilecektir. Biz bu <laughs> Sadık Ahmet'le Türklük için bedel ödeyen bir aileyiz. Yaşadığım bütün zor günleri bugün bu ödülü aldıktan sonra e, unutmak istiyorum. Sadık Ahmet yaşasaydı keşke bugünleri görseydi. Her zaman e, Türk dünyasında Türklerin birlik beraberlik içerisinde olmasını isteyen bir insandı. Yaşasın Türk dünyası, yaşasın Sadık Ahmetler.
Festivalin en iyi filmi Türkmenistan ve Özbekistan ortak yapımı Mahtumkulu Firaki filmi seçildi.
Magtymguly Pyraga bagyşlanan film esasan Özbegistan Respublikasynda hem Türkmenistan Respublikasynda düşürildi.
Türkmenistan Edebiyatı'nın kurucusu Büyük şair Mahtumkulu Firaki'nin doğumunun üç yüzüncü yıl dönemi vesilesiyle Özbekistan'la ortak bir yapım gerçekleştirdik.
Bu filmde esasy rollary ýerine ýetirýän Türkmenistanyň artistleri bolup durýar.
Toplam yirmi filmin yarıştığı festivalde Türkiye'den belgesel dalında katılan Vaveyla filmi ikinci oldu.
Birinci Dünya Savaşı'nda Türk subaylarımızın bir destan yazarak Vaveyla dergisini çıkarttıkları bu hikayeyi anlattığımız belgeselle ata toprağımız olan Türkmenistan'da bu ödüle layık görülmekten dolayı son derece mutluyum, gururluyum ve son derece duyguluyum.
iki bin yirmi bir yılında Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından başlatılan Korkut Ata Film Festivali ile Türk dünyasında sinema alanında işbirliğinin artırılması ve kültürel değerlerin beyaz perdeye taşınması amaçlanıyor.